İstanbul Büyükşehir Belediyesi Finansman Müdürü hanımefendi çıkıyor, diyor ki İGDAŞ'ın özelleştirilmesi masada. Yani bu çok acı bir tablo. %90 olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hisse oranını %20'lere kadar düşürmeyi planlıyoruz diyor. 2011'de AK Parti Belediyesi bunu denedi ama başarıya ulaşamadı. Şimdi biz bunu hayata geçirmeyi planlıyoruz diyor. Özelleştirmelerden yanayım diyor. Yani küreselci, sömürgeci, ülkenin bütün varlığını, zenginliğini, emeğini sömürüp giden sermayenin hizmetkarlığını yapıyor. Kim? İBB. Yani hep söylüyorum, birbirlerinden farkı yok. Bu da bunun bir ispatı. Şimdi İGDAŞ'ın özelleştirilmesi, arkasına İSKİ'nin özelleştirilmesi, arkasına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin birçok iştirakinin özelleştirilmesi masaya gelecek. Günün sonunda ne olacak? Ya belediyeyi de özelleştirelim. Özelleştirilmişken yukarıda bir dikta var, aşağıda bir dikta olsun, ona özelleştirelim gibi bir şeye doğru ilerliyor. Dolayısıyla birbirlerinden farkları yok. Yürüdükleri yollar aynıdır ve bu yürünen yol Türkiye için bir felakettir. Şu anda yani İGDAŞ'ın özelleştirilmesinin söz konusu olması, konuşulması bile ayıptır. Hele bir muhalefet belediyesi adına söylüyorum. Ha, Ekrem Bey de buna ilişkin bir cevap vermiş. Haddini aşan ifadedir. Özelleştirme falan gündemde yok demiş. Ama arkasında çok ince bir cümle var. Ne diyor? Hisselerin işte satılması, arz edilmesi mümkündür. Ya hisselerin arz edilmesi dediğin şey zaten bugün toplum özelleştirmeye refleks gösterdiği için onun yumuşatılmış söylem biçimi. Bilmiyor muyuz biz? Kimi kandırıyorsunuz? Yani hisse arzı ne demek? Hisse satışı ne demek? İBB kimin?
Halkın.
Halkın, milletin. Milletin olan şeyi, milletin olan zenginliği gidiyorsun sağa sola işte ona yamayayım, buna vereyim, bununla iş yapayım falan gibi bir mantığa götürüyorsun. Dolayısıyla bu kabul edilebilecek bir şey değil. Ama bu gündemler, bu söylemler artar. Çünkü Türkiye'deki bu idarecilerin başka para bulma yöntemi kendi akıl edemedikleri için başka para bulma yöntemleri yok.
Evet. Bu para bulma yöntemleri bazı kapıları da açıyor olabilir tabii.
Tabii bu para bulma yöntemleri dediğin gibi bazı insanlarla, bazı kuruluşlarla ilişkilerin çok güçlenmesine vesile oluyor. O kuruluşlar finans anlamında dünyada çok söz sahibi. O kuruluşlar medyada söz sahibi. O kuruluşlar seni alıyor. Sen koca bir fabrikayı, koca bir işletmeyi, koca bir devlet kaynağını ona aktardığın için sana da belli yönetim imkanları sunuyor. Artık ülke yönetebilirsin, başka bir şey yapabilirsin gibi. Ama hep söylerim, bu milletin yöneticisi iradesini gerçekten salt olarak milletten almadığı sürece bizim iki yakamız bir araya gelmeyecek.
Evet.
Milletin karnına 40 liralık yemek koyarken 40 bin liralık getirisini sağa sola sermaye özelleştirmek olur bu.
Tabii.
Henüz bu yapılmadı. Biz bunu bir uyarı olarak söyleyelim. Böyle bir şey asla tevessül edilmesin. Ben bu konuda biliyorsun çok kırmızı çizgileri olan, katı duruşu olan biriyim. Bu konuda rahatsız olurum ve rahatsızlık uyandırırım. Yani bu olacak şey değil.
Evet. Geri alacağız başkanım.
Geri alacağız, alınacak. Ama bu kadar da uğraştırmayın. Yani Sürekli satıp satıp hangi birini geri alalım ondan sonra?
Evet.